Merhaba arkadaşlar, 6 Haziran Salı iddaa tahminleri günün banko kupon için banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 10.30'da South Kore Ligi'nde Suwon evinde Hyundai'yi konuk ediyor. Suwon'un oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Gwangju'ya 2-0, Jeonbuk'a 3-1, Jeju'ya 5-0, Daejeon 2-1 mağlup olmuş ve kendi evinde Gangwon'u 2-0'lık skorla mağlup etmeyi başarmıştı. Hyundai'nin oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Daejeon'la 3-3 berabere kalmış, Suwon'u 3-2, Seul'u 3-2, Gangwon'u 1-0 ve Daegu'yu deplasmanda 3-0 skorla yenmeyi başarmıştı Ulsan Hyundai. Suwon'la Ulsan Hyundai arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 0-2 çifte şans. Saat 10'a 16'da Sweden Superettan'da Helsingborg evinde Jönköping'i konuk ediyor. Helsingborg'un oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Örebro ile 1-1 berabere kalmış, Utsikten'e 1-0 mağlup olup Sundsvall'la 1-1 berabere kalmıştı. Landskrona'ya deplasmanda 2-1 mağlup olmuş ve kendi evinde Gais'i 2-1'lik skorla mağlup etmeyi başarmıştı Helsingborg. Jönköping'in oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Brage'yi 4-1, Gais'i 1-0 yenmiş, Eskilstuna'ya 3-2 mağlup olmuş, Östersund'la 3-3 berabere kalmış ve Västeras'ı 2-1'lik skorla mağlup etmeyi başarmıştı Jönköping. Helsingborg'la Jönköping arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.